Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda okullardaki son durumu değerlendireceğiz. Ama sınıfta kalmadan yeni salgına, yeni salgından okullarda yaşanan tüm gelişmelere kadar tüm bilgilendirmeyi sizlere yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sınıfta kalma ile başlamak istiyorum. Sizlere zaten bundan önceki videolarımızda da açıkladığımız gibi sınıfta kalma kaldırılabilir. Peki nasıl kaldırılabilir? Hemen onu da duyuralım. Sınıfta kalma yıl sonunda açıklanabilir. Yani kalktı açıklaması yıl sonunda gelir ama bu kalkma derken, e, tamamen yani önümüzdeki sene beş sene sonra da sınıfta kalma olmayacak anlamına gelmiyor. Sadece bu sene için. O da neden? Öğrencilerin bu sene uyum senesi olduğundan dolayı. Yaklaşık iki sene öğrenciler okula gidemediğinden dolayı, e, öğrenciler bu sene uyumda zorlandı okullarda. O nedenle devamsızlıkları arttı, notları çok yüksek olmadı, derslerine pek çalışamadılar. O nedenle öğrenciler bu seneyi uyum içerisinde gerçekleştirdi. Ee, o yüzden de baktığımızda sınıfta kalma kaldırılabilme ihtimali bulunuyor. Ama dediğimiz gibi açıklamada ay sonunda, yani okulların kapanacağında aslında, e, gelme ihtimali bulunuyor. Haziran'da okullar kapandıktan sonra böyle bir açıklama gelebilir. Peki Kinder sürpriz yumurtalar var biliyorsunuz. Ee, şu anda birçok ülkede yeni bir salgın paniği var maalesef. Dünya tabii ki tedirgin. Hatta bugün Türkiye'de bile Google aramalarda ikinci sıradaydı. yüz bin aramaya aşkın bir araması vardı bugün de. Ee, Kinder sürpriz yumurtalarda çıkan, e, salmonella salgını. Şu anda tüm dünyaya yayılıyor ve İngiltere'de altmıştan fazla vaka görüldü. üç yaşında bir çocuktan da üzen haber geldi. Son durum bu şekilde ama bu da maalesef iyi bir haber değil. Umarız böyle bir şey tekrardan yaşanmaz diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.